Merhaba kıymetli yengeçler, hoş geldiniz arkadaşlar. Su elementinin öncü burcu olan yengeç burçları. Merhaba sevgili liderler, çığır açanlar. Ee, Part sekizden bu yana neler yapmışız ve neler yapmamız gerekiyor arkadaşlar, bunları aktaracağım. Ee, zaten grubumuzda olan arkadaşlar biliyorlar arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar için aktaracağım. Arkadaşlar fal bakmıyoruz. E, tarot da okumuyoruz aslında bir nevi. E, sadece kartları e, sizin olaylarınızı yorumlayabilmek için kullanıyorum. E, hakiki bilgiler, pedagoji, e, eğitim bilimleri, Kur'an-ı Kerim, e, bilim ve ilim, tasavvuf ve e, öğrenilmiş davranış şekillerini e, aktarabilmem için bu kartların sizin görüyor olmanız lazım. Benim de e, dertleşmediğimiz için birebir hikayelerinizi bana anlatamadığınız için e, sizler adına ben burada neler yaşamışsınız, yapmış mısınız, yapmamış mısınız ona göre kolektif adına, bir sürü insan adına yorum yapmaya çalışıyorum. Hani durumunuz nedir diye arkadaşlar. Durumunuzu anlayıp ona göre hani bunu yapıyorsak eğer bu şekilde dönüştürmemiz lazım diye aktarımlar yapıyorum. Burada okları kendine çevirmiyorsan lütfen başka bir kanala yolculuğunu devam ettir güzel kardeşim. Evet, kıymetli yengeçler. Bu bilgiyi de aktardıktan sonra kişiselgelişim, kendimizin dönüşümüyle alakalı bakalım neler yapmışız şimdiye kadar ve neler yapmamız gerekiyor. Rabbimin de izniyle şifaya niyet ederek arkadaşlar sizlere doğru hakikat bilgileri aktarmaya niyet ediyorum güzel kardeşlerim. Başlayalım bakalım. Bu sefer değişik bir açılım yapacağım. Yoldaki ışık, ruh halleri hakimiyeti, sahicilik, merhamet ve yolculuk. Şöyle alayım şuradaki kartları. Şöyle kaydıracağım. beş tane kart seçtim. Şöyle yıldız kartı, zıtlıklar, yolculuk, gene yolculuk çıktı. Mühür, geçiş kartı, uuu, dönüşüm, tembellik, usta, bolluk, atılım ve dışarıdaki. He. Evet, hemen başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, e, şu an muhtemelen Yengeç Burcu ruh halleri hakimiyetini kontrol altına almaya çalışıyor. Kendini geliştirmeye çalışıyor birçok yengeçler. Çünkü zaten öncü burçsunuz arkadaşlar. Öncülerin uyanışı diğer burçlara nazaran. Bakın, bu benim teorim. E, diğer burçlara nazaran takip ettiğim kadarıyla daha e, çabuk oluyor derken şöyle aktaracağım.
Uyanış e, birçok yıkım sert geldiği için arkadaşlar aslında birçok şeyin farkında olmanız e, diğer e, mesela ba-, e, sabit ve değişken burçlara göre daha hızlı oluyor arkadaşlar öncü burçlarda nitelik olarak, tamam mı? Çünkü liderlik yapma, çoğunuzun öğretmen e, ya da işte sağlık çalışanı ya da işte e, insanlara daha çok hitap eden ortamlarda çalışma ya da iletişim kurma durumunuz olduğu için, tamam mı? Empatiyi gayet güzel kuruyor olmanızdan kaynaklı kendinize okları çevirmeniz konusunda daha hızlı dönüşüm sağlayabildiğiniz için söylüyorum, tamam mı? Ruh halleri hakimiyeti e, ile ilgili yoldaki ışık. Çünkü ışığınız bir kararmış gibi sanki arkadaşlar, tamam mı? Ruh halleri hakimiyeti, sahicilik. Yani artık diyorsunuz ki gerçekler ortaya çıksın, ben delirmek üzereyim diyen yengeçburcu arkadaşlarım var, birinci versiyon. Hangi gruptaysan ona göre al, kendine göre bir bak, tamam mı? İkinci versiyon diyor ki bazı yengeçler ya, e, yaşadığı durumlardan ötürü ya ben işin artık hakikatine bürünmek istiyorum ya. Ben bu dünyaya insan olabilmeye geldim. Bakın bu üst seviye yengeçburcu, tamam mı? Ben bu dünyanın hakikatine, hani kendimin hakikatini bulmaya geldim. Ama bu ara e, süreçte ve döngüde evet sıkıntılar yaşıyorum. Bunları nasıl aşabilirim? Çünkü merhametinizle alakalı fark etmez hangi grupta olursanız olun arkadaşlar, merhametinizden sınandığınız bir durumdan geliyor sınav sanki bu ara size. Çünkü bakın merhamet yolculuğu. Bu merhamet kartı mühürlenmiş zaten. Sizde birçok yengeçburcu kendi merhametinden şikayetçi. Bakın hani hayır demeniz gereken yerde sınırlarınızı çekemediğiniz için mesela birçoğunuz, tamam mı? Bu konudan müzdarip. Birçoğunuz da e, merhamet ettiğini zannedip zulmediyor arkadaşlar. Bakın kontrol et kendine göre. Hangisini yapıyorsan ona göre al. Hani ben sana bakın merhamet edip zulmeden arkadaşlarım için örnek vereceğim. Mesela şunu yapıyorsan, ben sana şunu şunu yaptım, sen bana bunu yapamazsın. Ben sana şunu şunu yaptım, ben bu kadar iyi düşündüm, iyilikler ettim, tamam mı? Ama senden bunu gördüm, sen böylesin, sen şöylesin diyorsan eğer bak, merhamet ettiğini zannedip zulmediyorsundur arkadaşlar. Bakın bunlar çok ince nüanslardır. Tamam mı? Diğer üst boyut yengeçburcu arkadaşlarımsa e, gerçekten bir karanlıktan geçmişler, bu karanlığın farkındalar. Üst frekanstan bahsediyorum. Şu an o kişiler beni anlayacaktır. Tamam mı? Ruh hallerinin hakimiyetini sağlamaya çalışmışlar. Çünkü duygu ve düşünceleri çok karışmış. Biliyorlar ki üst boyutta bakan arkadaşlarım kafalarının içinde kurduklarını kendi önüne getirdiklerini. O yüzden bir iyi geliyor, bir kötü geliyor. Bir iyi geliyor, bir kötü geliyor kafasındaki kurgular. Bunlara hakim olup onları eğitmeye çalışmışlar. Sanki, tamam mı? Sahicilik kısmında. Çünkü bir yangın var burada, görüyor muyuz?
Kişi kendini atıyor. Yani bunlardan sıyrılmak istemiş. Birçoğu da sıyrılmış arkadaşlar. Ve merhametli iyi insan olarak tekrar söylüyorum. İyi insan olmaya karar vererek, kendini bulmaya karar vererek yoluna devam etmiş birçoğu. Birçoğu da dediğim gibi ruh halleri hakimiyetinde iyi kötü, iyi kötü, iyi kötü kafasında almış vermiş, yargılamış vesaire. Ama sahici gene ya hakikati istiyor ama bu sefer merhamet edip, tamam mı? Merhamet ettiğini zannedip zulmeden arkadaşlarım var. İki grup ağır bastı arkadaşlar. Hangi gruptaysan kendine göre aldı. Az önce dediğim gibi yaptıklarını, ben sana bunları bunları yaptım ama karşılığı bu olmamalıydı. Ya da işte ben sana bunları bunları yaptım ama bana bunu yapmak zorundasın. Hani dikte etme olayı vardır ya, odur işte merhametten gelen zulüm. Lütfen ona göre kendini al. Dedi ki sana yapman gereken şey yıldız, yoldaki ışığı fark et. Lütfen kendini şifalandır. Pusulan kendinsin. Arkadaşlar sağlam kulba yapışın. Sağlam kulp nedir? Yaratılıştır, haktır güzel arkadaşlarım. Ve zıtlıklar. Bak kafandaki zıtlıklar. Ve yolculuk. Sahiciliğe yolculuk etmen gerekiyor. Bakın sevgili yengeç çok net çıktı arkadaşlar. Tam okuma yapacağım. Çok net geldi. Şöyle göstereyim de görelim. Yoldaki ışığı fark et. Sana bu ışık sunuluyor, mesajlar veriliyor. Kendini bu ışıkla yıldız yani şifalandır. Frekansını yükselt. Lütfen tembellik etme dedi. Yengeçler bakın çok net geldi arkadaşlar. Bak hala oturuyorsun basiretin bağlanmış gibi. Hala aynı dediğini söyleyip söyleyip duruyorsun. Ya da kalkmıyorsun yerinden eyleme geçmek için, kendini şifalandırmak için. Devam ediyorum. Ruh halleri hakimiyeti zihninin içerisinde bak bu kartta ne vardır? Bir yandan oklar yağar, bir yandan güller yağar. Bak bir böylesin, bir böylesin, bir böylesin, bir böylesin. Bu karışıklık, bu zıtlık kartı, bu kafanın içindeki ve ruhun içindeki zıtlıkları bir an önce bitir. Ustaca dedi. Nasıldır ustalık? Hakka yapıştığınız zamandır değil mi arkadaşlar? Bakın e, bunu tekrar bilgilendireceğim. Zaten birçok arkadaşımız biliyor, beni takip edenler. Arkadaşlar e, ustalık bir, Allah'a inanmak vardır. Aşıksınızdır ama Allah'a aşkınızı bu hayata aksetmiyorsunuzdur. Tamam mı? İki, uyanan arkadaşlarım Allah'a duyduğu aşkı, Yaradan'a duyduğu aşkı hayatına da aksettiriyor. Yani ne demek bu? Yaşadığım her olayda ben hakkı görebiliyor olmalıyım. Allah'ı görebiliyor olmalıyım ki imanım yerine gelsin.
Tamam mı? Yani bu olay aslında bir nevi böyledir. Yani nedir? İşte hani şu örneği verirler ya, işte namaz kılıyor ama şöyle şöyle yapıyor ya da işte Kur'an okuyor ama bunları bunları yapıyor ya da işte ne bileyim dedikodu yapıyor ama iyi insanım diyor ya da yargı yapıyor ama iyi insanım diyor derler ya mesela. Öyle bir şey değil işte arkadaşlar. Sen Allah aşkı ile yaşarsan tüm hayatını her daim bak kendi nefsine zulmetmeyi bırakırsın. O an tövbe çekersin. Kötü bir laf etti mesela, tövbe estağfurullah dersin. Evet, bazen arkadaşlar sinirlerimize hakim olamıyoruz yaşanan olaylardan, olaylardan ötürü. Ama bu konuda ne der? Uyarır. Bir derin nefes al, ondan sonra sözüne devam et. Ya da bir otur, kendi dediklerini dikte etme. Böyle yaptırım enerjisi kullanmayı bırak. Tamam mı? Daha sakin ve güzel bir şekilde konuş der. Hoş yengeçler öyle çatır çatır bağıra, çok fazla bağıran arkadaşım yoktur ama geldi mi bağırırlar. Bağıran şimdi bağıran grup arkadaş vardır, bağırmayan grup arkadaş vardır. Tamam mı? Sebat ederler ama çok sebat ederler bağırasıya kadar, yani öyle söyleyeyim. Kendinizi biliyorsunuz zaten. Ustaca hallet dedi şu ruh halleri, zıtlıkları içerideki, yani buradaki asıl bahsettiği şey karanlığı ve aydınlığı, olumluyu ve olumsuzu lütfen artık birle. Bunları zıt olarak düşünmeyi bırak. Eğer bırakmazsan da yargı yapmış olursun dedi. Hayır, yargı yok arkadaşlar. Yargı Allah'a mahsustur. Bunu tekrar hatırlatıyorum size de kendime de. Biz kendimize dönüyoruz. Kendi içimizdeki kavgayı bitiriyoruz. Kendimizle karşılaşıyoruz. Kendimizle kavuşuyoruz. Kendimizle vuslata eriyoruz. Kendi karanlık yönümüzü buluyoruz. Tamam mı? Ustaca nasıl yapıldığını anlatıyorum. Ondan sonra diğer karşının yaptığı Allah'ta. O sizin, o sizde değil. Siz kendi sınırlarınızı koruyacaksınız. Siz kendi iyi niyetinizi, insanlığınızı koruyacaksınız. O bunu yaptı, şu bunu yaptı, bunu burada kalmayı bırakacaksınız arkadaşlar. Aksi halde dönüşemezsiniz. Başkalarının size ne yaptığında takılı kalırsanız dönüşümü ertelersiniz. Bak erteliyorsun dedi. Tamam mı? Çok net geldi. Bence anladınız arkadaşlar. Devam ediyorum hemen. Sahiciliğe yolculuk yapması lazım. Hakikate yolculuk yapması lazım. Ancak o zaman bolluk, bereket enerjisi ona gelir. Yani bolluk, bereket enerjisi ona gelir dedi. Yani şuna bir yandan yorumu şudur. Sahiciliğe yolculuk onu dedi bolluğa götürür. Onun frekansını yükseltir. Ancak hakikate yolculuk ederseniz frekansınız yükselir arkadaşlar. Hangi konuda afiyet istiyorsanız. Tamam mı? Önce afiyeti isterken ona göre de davranmanız gerekiyor. Afiyet frekansına geçmeniz lazım arkadaşlar. Bilimsel olarak artık bunların hepsi konuşuluyor, biliniyor. Tamam mı? Frekans dengesi kafandaki kurgularda bölünürsen, bölündüğün zaman da bölünük enerjiler gelir. Hep olaylarda da akışlarda da. Hatta arka arkasına sıkıntı yaşarsınız. Ya da bir yandan huzurlusunuz, birden pat başka bir sıkıntı çıkıverir ortaya. Kafanızı kontrol altına alın, tamam mı? Kafanızdaki düşünceleri. Çünkü siz neyseniz onu çekersiniz. Yani bunun terimi nedir? Zikrin neyse fikrinde odur. Fikrin neyse zikrinde odur. Tamam mı? O yüzden dedi ki sahi hakikate gel.
Tamam mı? Hakikate yolculuk etmen lazım kendine, bolluğuna, bereketine, afiyetine, elhamdülillah Rabbil Alemin zikrine denk gelir arkadaşlar. Bunu yapmanız gerektiğini söyledi. Merhamet, mühürlü ve atılım. Evet, merhametin sağlıklı olan kısmını kullanman lazım. Merhamet edip zulmeden kısmını değil dediler arkadaşlar. Bakın net. Bu konuyla alakalı atılım yapmanız gerektiğini söyledi. Çık artık o kalıplardan. Birçoğunuz ikinci yorumu da merhametinden, vicdanından, acıma içgüdünden üzülüyorsun. Tamam mı? Bu, bu sende bağımlılık olmuş merhamet, aşırı merhamet kısmı. Tamam mı? Artık bunu dedi yırt. Çık oradan, kalıbından. Kendine sağlıklı sınırlar koyabil. Hayır demektir arkadaşlar. Hayır demeyi bil. Tamam mı? Hayır demeyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve bunları demeden önce Allah'ım ne olursun kendi hakkıma da karşıdakinin hakkına da zulmetmekten beni uzak tut diye dua edebilirsiniz. Devam ettim. Yolculuk kartı, geçiş ve dışarıdaki. Kendini dışarı atılmış hissediyorsun yengeç. Ama bak bu kart, bak buraya kıymetli yoldaşım. Biraz yakınlaştıracağım. Bu kilit açıktır arkadaşlar. Buradaki çocuk kendini dışarıda kalmış hisseder. İçeri girmek istemez. Diğer taraftan bakarsan dışarı çıkmak ister ama çıkamaz, kilitlidir. İki yönden de artık kendi durumuna göre al. Ya elin kolun bağlı hissediyorsun. Yapmak istediğin şeyleri yapamıyorsundur. Engellerim var diyorsundur. Ya da e, herkesin seni düşünmediğini, dışarı attığını, öksüz yetim falan hissediyorsundur kurban bilincine göre. Aslında hangi durumdaysan kendine göre al. Yolculuğundaki geçişinde de dışarıdaki, yani burada altın, alt, altında dışarıdaki yazdığın için söylüyorum ama iki taraflı da düşünmek zorundayız, tamam mı? Bakış açılarını genişletin arkadaşlar. Sınırdan çıkın. Tamam mı? Yani sonsuz bakış açısına sahip olabilmemiz gerekiyor mesela. Üretkenliği Rabbim vermiş bizlere, tamam mı? Daha güzel alanlar var arkadaşlar. Yolculuk, geçiş, dışarıdaki. Şimdi birinci yorumu. Yargıdan uzak dur. Herkesi yargılayıp kendini kendi haznene hapsedip kendin biriciksin diğerleri kötü olayını yapıyorsan, bak yapıyorsan hemen bunu bırak dediler. İkincisi, yolculuğun bu geçiş dışarıda hissini artık bitirmen lazım. Yolculuğundaki sınavın bu dediler. Dışarıda değilsin, öksüz değilsin, yetim değilsin. Seni Yaradan seninle her daim birlikte, kendini dışarı atmayı bırak dediler. Yapıyorsan. Üçüncüsü, Zaten arkadaşlar yapıyorsan olayı değildir. Ee, şöyle bir bilgi vereceğim. Göç travması dediğimiz bir şey vardır. Türkiye'de yaşayan insanların göç travması vardır arkadaşlar. Geçmişten bu yana. O yüzden kendini hep dışarıda hisseder. Ee, bu göç travmasını bir araştırın bakalım. Üzerinize nasıl etkiler yapıyormuş, tamam mı? Çünkü ben burada size hepsini aktarırsam siz araştırmazsınız. Ve araştırmazsanız da e, hazır bilgi elde edersiniz. O olmaz arkadaşlar. Eğitimde ve öğretimde çok önemlidir kişinin kendisinin araştırması. Ancak o zaman öğretim sağlıklı bir şekilde işler. Tamam mı? Devam ediyorum. Üçüncü yorum. Yolculuğuna gitmek istiyorsun artık. Kilitli kaldığını, elinin kolunun bağlı kaldığını düşünme. Çık artık, çık oradan, çık. Çık artık, kendini hapsetmeyi bırak kendi içine dediler. Sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tamam mı güzel kardeşlerim? Bak. Son üç kartınız da şu şekilde geldi. Bilinciniz karanlık düşüncelerle çalışıyor. Bak kendi gözünle gör. Yengeç. Gördük mü arkadaşlar? Yol ayrımındasınız arkadaşlar. Artık bir karar vermeniz lazım. Zaten yolculuk, yol yolculuk çıktı. Bir karar vermeniz lazım. Rumi kartı da imparatorun başındaki taç gibi ol dedi. Bakın normalde imparator kartı egomanya çalıştıran bir karttır. Olumsuz özelliğinde. Olumlu özelliği de harika bir yöneticidir. Birçok kitleye hitap eder. Yani sizin kartınız bir nevi. Şöyle sizin kartınız. Burada ne var? Lider var. Siz nitelik olarak su elementinin zaten lider burçlarısınız arkadaşlar. Bakın aslında vasıf yoktur. Bunların hepsi eğitimdir, sınavdır. İmparatormuş, lidermiş vesaire bunların hepsi sınavdır arkadaşlar. Kendinizi nasıl eğittiğinize bağlıdır. Tamam mı? O yüzden imparatorun başındaki taç gibi ol nedir? Aslında bir nevi benim algıladığım, önce kendi algıladığımı söyleyeyim. Benim algıladığım Allah'ın sevdiği kulunun olması, hani sevdiği kullarından olmak için emek verdir bir nevi. Ama bu kartta ekstra anlatılan şey de şudur arkadaşlar. Yani aslında hakikat benim anlattığım gibi ilk anlayış, hani taç gibi. Hani Allah'ın yaverlerinden ol. Hakikat yolunda yürü. Tamam mı? Bu taş da tepe çakrasıdır arkadaşlar. Aynı şeyi söyler. Taç, tamam mı? Taçlanmak. Yani taç, tepe çakrası şurası oluyor insanlarda. Tamam mı? Bu da ilahi katmanımızla bir araya geldiğimiz katmandır. Yani liderler, kıymetli arkadaşlarım, bakın ruhlarınız güçlü. Tamam mı? O yüzden e, kendinize gelmeniz lazım. Bir an önce bağımlılıklarınızdan kurtuluyorsunuz. Bağlı kaldığınızdan, bakın bağımlılık kısmından kurtulma kısmı Tamam mı? Dışarıda hissediyorsan da bağımlılık yarattın, içeride hissediyorsan da bağımlılık yarattın. Çık oradan. Kendi bolluğunu, bereketini, kendi enerjini bölerek kendinin kapattığını söyler. Tamam mı? Tembellik etmeyi bırak. Yapman gereken şeyleri sen biliyorsun gayet. Yengeçburcu arkadaşlar. Arkadaşlar, yengeçler, kıymetli yoldaşlarım. Bildiğin şeyler için hala harekete geçmiyorsun dedi. Lütfen. Bak, bilinçte karanlık düşünceler var. Yol ayrımı. Lütfen sağlıklı olan yolu tercih et. Sen bunu biliyorsun. Tamam mı Yengeçburcu? Evet arkadaşlar, açılımınız bu kadardı. Yapmanız gerekenler aktarmaya çalıştım. Bakın şu kartımızı durduralım. Tekrar tekrar okuyalım arkadaşlar. Tamam mı? Benimle birlikte niyet edin. Bismillahirrahmanirrahim. Negatif ve dürüst olmayan olumsuz tüm düşünce ve enerjilere kapılarımı kapattım. Kainatın sahibine en yüksek makama havale ettim. Şu an, şu an en güzel enerjilerle destekleniyorum. Bana sunulan destek, kalbimden geçen niyetim, isteğim, dileğim gibi mesajı aldığım an, bu an benim için milattır. Milattan sonrası aklımdan geçirdiklerim ve sözlerim ile yarınlarımı inşa ediyorum. Çok güzeldir arkadaşlar. Sözler, bak aklımdan geçenleri. Neymiş? Aklınızdan geçenleri sağlıklı hale getirecekmişsiniz. Neymiş? Sözlerinizde olumlu cümleler kullanacakmışsınız. Mesela yapamıyorum. Bir kere bunu hayatından çıkartıyorsun. Yapamıyorum kelimesini. Tamam mı? Hayır, ben Allah'ımın izniyle yapabilirim. Bir. İkincisi, çok kullanılan sözcüklerden örnek vereceğim arkadaşlar. Yapamıyorum. İşte ben bunu yapmam diyoruz ya mesela. Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum diye düzeltebiliriz. Bakın biz eğitimde e, öğretmenler mesela bilirler, sınıf yönetimi eğitiminde arkadaşlar çocuklara çöpü çöp kutusuna, ha, çöpleri yere atmayınız denmez. Çok önemlidir. Tamam mı? Çöpleri çöp kutusuna atınız diye kullanırsak sağlıklı olan kesimdir, bilinçaltında işleyen kesimdir ve evrene yayılan olumlu cümledir. Ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. Hayatınızda kendinize yaşatırsınız arkadaşlar. Kafanızda aşırı kurguladığınız düşüncelere, işte görülere, kurduğunuz kurgulara dikkat edin. Kendinize yaşatırsınız arkadaşlar dedim ve son olarak Cümlelerinizin üzerinde çalışın lütfen. Mesela şunu diyorsanız, ben çok iyiyim ama insanlar, ben hep iyi niyetli oldum ama insanlar bana kötü davrandı. Bak bunlar da çok yanlış cümleler. Tamam mı? Bunlar da çok yanlış cümleler. Şunu diyebilirsin. Elimden geldiğince iyi olmaya çalışıyorum. Allah'ım diğerlerini de sana havale ediyorum. Bak bu objektiftir, yansız enerjidir, direkt Allah'a teslimiyettir. Aksi halde ben çok iyiyim, başkaları çok kötüne girersen yargı işlemine girersin. Hop, bu senin hayatında devam eder. İnsanlar sana problem çıkartmaya devam eder. Orada öğretimini sağlamamışsın dem- sağlamamışsın demektir. Tamam mı güzel kardeşim? Bence anladınız arkadaşlar. Evet, aşkın kırk kuralından bir tane sayfa açıyorum sizler için. otuz üçüncü kural geldi arkadaşlar. Bu dünyada herkes bir şey olmaya çalışırken sen hiç ol. Menzilin yokluk olsun. İnsanın çömlekten farkı olmamalı. Nasıl ki çömleği tutan dışındaki biçim değil, içindeki boşluk ise insanı ayakta tutan da benlik zannı değil, hiçlik bilincidir. Bak şimdi. Harika söyledi. Size sadece şurada bilgiyi vereceğim. Önce benlik kavramını öğrenip daha sonra hiçlik kavramına geçmekten bahseder. Benlik, ben egosu vardır ya. Hep ben der, ben der, ben der. Şimdi hiç ben demedim diyen arkadaşlarım da vardır. Tamam mı? Onların da benlik kavramına geçmesi lazım. Orayı da tamamlamanız lazım. Hep ben diyen arkadaşlarım da hiçlik kavramına geçmesi lazım. Tamam mı? Ben hiçim ki, yani böyle bolluğunuzu, bereketinizi götürecek bir hiçlikten bahsetmez. Hiçlik nedir arkadaşlar? Hiçlik hak yolunda aşk uğruna kendinde erimektir. Yani senin yerine Allah hareket eder artık her şeyinde. Hiçlik kavramı budur. Sende artık komple Allah belirmiştir. Her şeye Allah yapıyordur onu. O teslimiyete geçmektir. Bunları bir araştıralım. Tamam mı güzel kardeşlerim? Ben bilgiyi aktardım. Araştırma kısmı sizde. Kendinizi dönüştürme kısmı sizde güzel kardeşlerim. Birebir de kendinize uyum sağlasın istiyorsanız kırk dakika dolu dolu bir açılımımız oluyor. Bireysel açılım, bireysel danışmanlık alabilirsiniz benden güzel kardeşlerim. Sizler için aşağıya Instagram adresimi bırakıyorum kıymetli yengeçler. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şifa olsun yoldaşlarım.